Aman aman aman.
I, I did him dirty, bro. I did him dirty. Shmurda things.
Güzel oynuyor Broken.
Bunu indirmek lazım.
Adam Main. Bir de Armut'a bakalım abi. Turkish Broken.
Bu ne? Sennaları mennaları falan bile. Bizim Jankos'un ultisi var ha.
Jankos
Gelmiyorum lan takımınıza.
Arkadaşlar Jankos diye okunmuyor. Yankos. Anladınız mı? Yankos.
Kazanıyoruz buraya, gel.
Loser'ın saçları günden güne daha da turuncu oluyor arkadaşlar. Bol bol havuç yiyor büyük ihtimalle Amerika'da.
Oğlum, Bir tane Q tutmadı bu fight'ta.
Oha, ultisi attım.
Eskiden bu kadar turuncu değildi abi.
Nasıl da taşıyorum ya. Aha. Helal.
Bas artık şu stopwatch'a bas artık. Bak klavyeye kafamı koyacağım artık ya.
Yok, boyatmıyordur ya.
Why my stopwatch doesn't work?
Ha? Loser'ın... Oha, ne oluyor lan?
Gördün kardeşim.
Kendimi çoğalttım.
Duyarım seni.
Gördün mü Mert?
Dört tane
Bir daha çoğalttım. Oğlum yine çoğalttım lan. Kendimi çoğalttım. Bir daha çoğalttım. Neler oluyor?
üç
tane var. Yine var. on tane var şimdi. sekiz tane. Yo, yirmi dokuz tane. Ananın amı tane. Oy oy. Wow. Bunu da koyun. Bir dahaki videoda dört diyelim onu. yirmi sekiz.
Bir
otuz bir.
Kase attı Kaan'a.
Adama nasıl pressure görüyorsunuz mu chat? Adama boğazından sıktım, bırakmıyorum chat. Öldü.
Oy.
Senin hayatından. Görüşürüz. Abi Twisted Fate'e bak. Şu an ne yaptım biliyorsunuz mu? Bak. Bak. Kahvedeyiz. Tık onluyu koydum. Yerde as var. Koy oğlum papazı. Koy oğlum papazı. Papaz düşürdük şu an, anladınız mı?
Ben anlamadım ama herhalde öyledir. Bu kim? Who's this guy?
Yok, yok oynarız.
Tamam.
Ay ay oğlum ne güzel yandılar.
Ah, Zek Kayısı gitti. Okey okey güzel. Sen sağlam taşıdın ya bu maç.
Vel'Koz oynamak bu arada I Q'yu geliştiriyor arkadaşlar. P sayısını unutmayın, üç nokta on dört. Hadi abi, yaşadım orada ama. Oğlum helal takım. Ati, helal Ati.
Çok iyi lan. Nasıl oldu oğlum orası öyle?
Orada ne yaşadık öyle?
Harbiden öyle yani. Ne yapacağız? Hala bir ma- Mesela şurada E'yi yediğimiz an takla. Oğlum s- şimdi senin yapacağın işi de seni de ha. Ya abi gözükmüyor s*** dalağını bak. <coughs> Gözükmüyor. Harbiden gözükmüyor ya.
It's a one v two scenario. Oh no, he's too good.
Ah be lan, ooo. Aman aman aman.
My God. My God. Öyle atabilirim. Atıyorum beş. on saniye sonra. beş saniye.
Lan oha, nasıl kaçtın oradan?
Atıyorum T P'yi.
Huh! Buna bak, buna bak, flash yok. Çok iyi oğlum.
Şöyle oturuşumuzu değiştirelim ya. Şöyle oturalım. Farfo.
Ne yapıyor bunlar?
Aslında yok mu bir anda flash ve
Support oynamayı hiç sevmiyorum ya. En sevmediğim rol support abi. Abi sıfır keyif ya. Böyle hani
Du- double face palm.
Free win mi? Ulan oyunu var ya kazıdık tırnaklarla ya. Tırnaklarla kazıdık. Cerik. Cerim.
pençelerle.
Tırnaklarla kazıp. Abi pençelerimle kazıdın diye hemen vanla hepsini bir anda. Hadi hepsini anla, vanla hepsini yok et.
Pençelerle.
Pençelerle yazan hepsini vanla. Bir oyun daha değil, bir oyun daha değil. Babanız kaçar, acıktım ben.
Oğlum ne güzel A S M R lan bu. Vefalı Master Yi kardeşim geliyor. Vefalı kardeşim.
Ya inat gülümsemek abi önemli.
Ama abi büyük milyonu kaçırdım. Nasıl gülümseyeyim? Ne oldu öyle? Abi yüzümüzden gülüm...
Ay yine aynı İrelia oğlum, bu ne ya? Uf.
Oh! The try feeling.
Set oynayayım ya bir de bugün ben. Oğlum ama oynayacak o kadar çok şey var ki zaman yok.
Hayda, çok kötü oynadım. Biraz tanklayayım bari. Arkadaşlar fena leş attık ya. Fena leş attık ama öyle böyle değil. Ezreal da öldü. Cık, sorry. Fena fena leş attık. E'yi sen niye atıyorsun bir? Q ulti yapsana. Eşek herif.
Benim benim farm yapayım, taşırım sonra ya.
Eşek herif.
Ama farm yapmam lazım işte.
Ne güzel flame değil mi chat? Eşek herif.
Atlayacağım yani olsun. Karşı jungle one v nine clear.
İçime içime vurursun, içime basın ağaçta işlesin içime.
Abi.
Rockamuffin style you never benim benim adım. Sokaktan gelmek reçete ve ilacım.
Oluyor mu?
Bu muydu?
Oğlum, ama çok şey oldu ya bu.
Bir şey yok kanka bu arada, rahat ol.
Bu çocuk Türk.
Güneş abimin kaslı kollarındayız ya.
Rahat ke. Devam ke de. Çok güzel.
Penta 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 penta.
Penta mı?
üç ve beş.
What is even going on? Oh, we can? Oh my god!
Oo.
Schmurder things!
Şimdi bak şimdi izle mesela yayına devam ediyoruz Şubra atıyorum. Baykuş o oruç açar mısın diyen var. Devam ki diyen var. Zerat Albayrak iki lira derken bir anda. Olay burada ama anladın mı mesela? Yayına böyle hani devam bir anda alıyorsun suyu.
Suyun tutuş nasıl abi peki? Bu oyunu bu D C'lerin gitmesi üzerine kaybediyoruz galiba arkadaşlar.
Aha.
Takım satışta. Fena satıyor herkes. Yine Stans'la ben kaldık. Irelia taptı abi. Infernal. Aa yine fotoyu çektiler.
Bu sözün buradan kime gittiğini az buz tahmin ediyorsunuz güzel kardeşlerim. Benim damarlarımda dolaşan kimyasal bir etki. Sen aşk değilsin güzelim, seninki etkiye tepki. Misali Rek'Sai. Hadi. Eyvallah çetim. Ya sen öyle bir sihirbazmışsın ki Beyza, beni bile kaybettin. <laughs> Ölümden mutlu son çıkar mı lan chat, çıkar mı? Ha?
Kabileni öldürdüm. Şimdi sıra sende. Şansın varken Demasya diye haykır gari.
Evet arkadaşlar, bunu da izledik.